Araç, taktik tekerlekli zırhlı araç Kobra aracımız. Bu modeli kapalı kuleli olan, içeriden kontrollü, içinde termal ünitesi bulunan bir aracımız. Aracımızın genel olarak özellikleri 4x4 bir aracımız. Her türlü arazi ve iklim koşullarında, her türlü harekatta görev alabilecek bir aracımız. Aracın herhangi bir batma, bir çamurda kalma, saplanma gibi durumlarında önde bulunan vinç vasıtasıyla araç kendisini kurtarabilme imkan kabiliyetine sahiptir. Aracın üzerinde ön tarafta 4 tane görüyorsunuz. Sis havanları mevcuttur. Normal düzenli bir muharebede aracın kendisini gizleyerek, düşmandan kendisini gizleyerek intikal etmesini kolaylaştırmayı sağlar. Gördüğünüz üzere camlar normal bir camdan çok daha kalın oldu. Dışarıdan bakılınca da yeşilliğinden, renginden belli oluyor. Bu daha kalın olmasının sebebi kurşun geçirmez camlara sahiptir. Aracın genel olarak ön tarafına da baktığınız zaman, üstüne de yanlarına da baktığınız zaman her zaman bir meyil göreceksiniz. Bu meyil aracın üzerine herhangi gelen bir mühimmatın direkt araca 90 derece açıyla gelmesini değil, açılı olarak çarparak sekmesini sağlaması maksadıyla bu şekilde dizayn edilmiştir. Aracımızın üzerinde monteli olarak lastik şişirme aparatları vardır. Herhangi bir hareket esnasında, yol durumunda, herhangi bir çatışma esnasında aracın lastiği patladığı takdirde belli bir süratte, belli bir oranda, mesafede herhangi bir takviye almadan, lastiğini değiştirmeye gerek olmadan kendi lastiğini kendisi şişirmek suretiyle yola devam edebilmektedir. Bunun haricinde emniyetli bir bölgeye geçildiği esnada da stepnesiyle değiştirilerek yoluna devam etmektedir. Onun haricinde aracımızın kapısını şu şekilde açtığımızda aracın zaten sahip olduğu zırh kalınlığı gözüküyor. Bu aracımızın genel olarak kapısının kilit mekanizması da mevcuttur. İçeriye personel bindikten sonra kapısı kilitlenerek dışarıdan herhangi bir şekilde aracın içerisine girişi veya durduğu bir yerde yaklaşan birisinin aracın kapısını açmasını engeller. Şurada gördüğünüz boşluklar içeriden kapatılabilmekte. Herhangi bir araca saldırı, yakın taciz esnasında veya taktik bir harekatta, normal bir düzenli muharebede kullanılan atış mazgalları buradan silahın namlusu çıkartılarak atış yapılabilmekte. Gene buradan da gözetleme yapılabilmekte. Atıcının etrafını gözetleyerek hedefini belirlemesi maksadıyla kullanılmakta. Bunlar da gene kurşun geçirmez camdır. Aracın arka tarafına geldiğimizde şurada üst tarafta normal sivil araçlarda olduğu gibi fren veya işte far ışıkları. Altında gözüken şuradaki ve şurada da karartma lambalarını görebilirsiniz. Bunlar da gene taktik harekatlarda kullanılan yerlerdir. Gene burada da kapalı bir mazgal göreceksiniz. Bu kapalı mazgal da aynı şekilde arka taraftan MG3 nişancısı, özellikle makine tüfek nişancılarının kullandığı bir mazgaldır. O yüzden diğerlerine nispeten biraz daha büyüktür. Aynı şekilde gözetleme penceresi mevcut. Arka kapıda gene yan kapıyla aynı özelliklere sahiptir. Burada da zırh kalınlığı aynıdır. Aracın her yerindeki zırh kalınlığı altındaki de dahil olmak üzere hepsi aynıdır. Aynalara gelelim. Aynalar içeriden kontrollüdür. İçeriden kontrol edilerek aynaların ayarlaması yapılabilir. Aracımızın lastik sistemi aracın kendisinden, içerisindeki personelden tamamen bağımsız olarak burada gördüğünüz amortisör sistemleriyle her türlü arazi koşullarında hareket edebilmektedir. Aracın şurada gördüğünüz üzere gövdesinin aşağıya doğru da meyilli olması, gene alt taraftan yukarıya doğru çapraz bir şekilde gelmesi sebebiyle herhangi bir patlamaya karşı, aracın altında olabilecek herhangi bir patlamaya karşı aracın içerisindeki personelin korunmasını sağlamaktadır. Kuvvetli patlamalarda genel olarak aracın lastikleri kopmasına rağmen araç belli bir oranda devrilmesine veya işte bulunduğu bölgeden başka bir bölgeye fırlatılmasına rağmen sadece lastikleri kopmakta, fakat aracın içerisinde bulunan personel emniyet kemerleri bağlı olduğu sürece aracın içerisindeki personelin can güvenliğini sağlamaktadır. Aracın fren diskleri lastiklerin üzerinde değil, aracın genel olarak ortasında bulunmaktadır. Fren diskleri ortada olduğu için iki lastiği aynı anda komuta etmektedir. Aracımızın silahına gelecek olursak, aracımızın üzerinde FMMAK ismini verdiğimiz silahımız mevcut. Yan tarafındaki bulunan kutunun içerisinde mühimmatları konuluyor. Burada gördüğünüz gibi. Mühimmatları konulduktan sonra içeriden kontrol olarak tamamen nişancının içeriden kontrol etmesi suretiyle silah ateşleme yapıyor. Herhangi bir şekilde dışarıda herhangi bir personel kalmıyor. Şu gördüğünüz cihazsa aracın gündüz ve gece görüş ünitelerinin bulunduğu bölge. Korumasını sağlamak maksadıyla da şu gördüğünüz zırh kalınlığındaki, gene aracın kendi zırh kalınlığındaki kapak mevcut. Aracın içerideki elektronik cihazların herhangi bir şekilde arızalanması, hasar görmesi durumunda araç dışarıdan da şu anda gördüğünüz gibi nişancının şurada silah kullanarak gene silahın kendi üzerindeki gezinden nişan almak suretiyle kullanılabilmektedir. Aracın kulecisinin dışarı çıkmak suretiyle silah kendi imkanlarıyla eliyle sağa sola çevirip yukarı aşağı çevirerek nişan alması suretiyle aracın silahını da gene aynı şekilde manuel olarak da kullanabilmektedir.
Aracımız bir şoför, bir araç komutanı, bir nişancısı aracın mürettebatı olacak şekilde aracın arka tarafında da toplam karşılıklı olarak üçer kişi oturarak toplam 9 personel almaktadır. Aracın içerisinde kapalı kule kobra olmasından dolayı termal görüş ve gündüz görüş sistemleri mevcuttur. Bunları aracın hiç dışarısına çıkmadan içeriden kontrol edilebilmektedir. Şoför bölümüne gelirsek, şoför bölümünde taktik olarak genel olarak araç kullanıldığı için gördüğünüz cihazların birçoğu her ne kadar sivil araçlarla benzeşse de birçok konuda taktik özellikleri olan cihazlardır. Onun dışında aracın vitesi otomatik vitestir. Her zaman 4 çekerdir aracımız ama kuvvetli 4 çeker dediğimiz özelliği vardır. Yan tarafındaki bulunan küçük olan vites kuvvetli 4 çekeri almak için kullanılır. Aracın üzerinde siren sistemi mevcuttur. Onun üzerinde telsizimiz mevcut. Sis havanlarının kontrol mekanizması aracın ortasında araç komutanının önündedir. Gene araç komutanının önünde bulunan bir mandalımız var. Buradaki mandal araç komutanının kuleciye atış izni vermesi için kullanılır. Buradan araç komutanı müsaade etmediği sürece burada bulunan nişancı personel hiçbir şekilde atış yapamaz. Öncelikli olarak araç komutanının müsaade etmesi gerekmektedir. Bunu mandalın hemen yan tarafında bulunan video sistemi ise araç komutanının nişancının gördüğü aynı görüntüyü kendisinin görmesini sağlar. Buradan da araç komutanı görüntüyü gördükten sonra kesinlikle buna bir silahlı karşılık verme veya uyarı ikaz atışı yapılması maksadıyla kullanılmasına müsaade ettiğinde nişancının atış yapmasını sağlar. Hemen yan tarafında bulunan bölüm araç komutanının bulunduğu bölümdür. Onun haricinde aracın içerisinde havalandırma sistemimiz mevcuttur. Şurada bulunan havalandırma sistemiyle aracın içerisindeki havalandırmanın yapılması sağlanır. Aynı zamanda aracımızda klimamız da mevcuttur. Burada bulunan mekanizma aracın yangın söndürme mekanizmasıdır. Burada aracın üzerine kameralar montelidir. Burada alev tespit edildiği anda, bu kameradan alev tespit edildiği anda otomatik olarak yangın söndürücü kendisi çalışmaktadır. Personelin izleyeceği, dışarıya bakacağı gözetleme penceresi şuradadır. Buradan da personelin silahını dışarıya çıkartarak atış yapması sağlanır. Bunları ihtiyaç olmadığı zaman kapatarak aracın içerisine herhangi bir şeyin gelmesini engellemekteyiz.
Aracın sol tarafında gözüken aküler kule aküleridir. Aracın ayrı kendi şarteli aracın yan tarafında ve şurada gördüğümüz 24 voltluk takviye bölümü. Buradan araç herhangi bir şekilde kendi akülerinde bir arıza olduğunda, akülerin bir şekilde şarjı bittiğinde takviye yapılarak araç dış takviye ile de çalışabilmektedir. Evet, şu anda Kobra aracımızda devriye görevi icra ediyoruz. Yanımızda Ani Müdahale Kuvveti personeli aracın yakın emniyetini almak maksatlı olarak bulunuyor. Aracımız zırhlı bir araç. Bu zırhlı aracın üzerinde termal kamera monteli. Şimdi termal kamera monteli olan aracımızın termal kamerasını aktif hale getiriyoruz. Kobra araçlarımızı genellikle devriye veya herhangi bir olay esnasında müdahale maksatlı olarak kullanıyoruz. Şimdi termalimizi açtıktan sonra odak ayarlamasını yapmamız gerekiyor. Odak ayarlamasını yaptığımız zaman görüntü olarak netleşecek. Netlik ayarını yaptıktan sonra şu anda çok daha net bir şekilde gittiğimiz bölgeleri görüyoruz. Şu anda kuleyi kullanabiliyoruz. Geçtiğimiz esnada yol güzergahındaki kritik yaklaştırma istikametlerini, herhangi bir tehlikenin gelebileceğini düşündüğümüz bölgeleri termalle izleyebiliyoruz. Silah termale bağlı olarak FMMAK silahımız var. MG3 mermileri atıyor. Silahımız gene bu buradaki kollar vasıtasıyla mesafe ayarlaması yapılarak şurada görünen çubuğun ortasındaki çizgiyi hedefin üzerine getirmek suretiyle atış yapabiliyor. Genel olarak nokta atışı yapılabiliyor sıfırlaması yapıldıysa eğer. Sıfırlamasını yapmakta çok basit bir şekilde sıfırlaması yapılabiliyor. Atış yaptığınız bölgeye article taşımak şeklinde sıfırlamasını yapıyoruz. Sıfırlamasını yaptıktan sonra da hedefi vurmamak gibi bir sıkıntısı olmuyor. Tutukluk yapma gibi bir derdi yok. Herhangi bir o konuda problemimiz yok. Silah gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Burada herhangi bir insanı tespit ettiğinizde insanın özellikle kafa bölgesi ve açıkta olan yerleri daha koyu renkli gözüküyor. Kapalı olan yerleri ise biraz daha açık koyu gözüküyor genel olarak. Biraz sonra zaten mevziye geldiğimizde de mevzi nöbet tutan askerleri görebileceğiz. Aynı şekilde termalle. Onlarla gördüğümüzde bunu çok daha net bir şekilde anlayabileceğiz. Şu anda mevzimize yaklaşıyoruz. Gideceğimiz mevziye yaklaşıyoruz. Gördüğünüz gibi mevzimiz yeni tip kule olarak inşa edilmiş. Bu mevzide genel olarak 6 civarında değişen sayılarda personelimiz bulunuyor. Biraz sonra bu mevzide bulunan personelimiz, yukarıda nöbet tutan askerlerimizi termalle görebileceğiz. Şu anda bakın şurada hafif bir siyah nokta gözüküyor. Bu askerimizin kafası termalden bu şekilde net bir şekilde gözükebiliyor.
Şu anda mevzimizin hemen üstündeki kum torbaları. Kum torbalarını görüyorsunuz. Çok net bir şekilde belli oluyor. Şurada bir askerimiz var. Kompozit başlığının üst tarafı biraz daha soğuk olduğu için daha beyaz gözüküyor. Ama alt tarafında askerimiz çok net bir şekilde simsiyah olarak gözüküyor. Askerimizin mesela bazı kısımları biraz daha açık siyah olarak gözüküyor. Bu da üzerindeki kıyafetinden kaynaklanıyor. Üzerine herhangi bir şekilde soğuk bir cisim alan, örnek veriyorum, ıslak bir battaniyeyi üzerine kapatmış olan bir insanı tespit etmek mümkün değil diye bir şey yok. Tespit edebiliyoruz. Nasıl tespit edebiliyoruz? Şu kum torbası gibi beyaz gözükecektir. Burada hareketini algıladığımız takdirde zaten bu hareket eden cisimleri de bununla çok net bir şekilde görebiliyoruz. Dolayısıyla şurada mesela şöyle bir beyaz bir cisme gelelim. Örnek veriyorum. Şurada bir beyaz bir bölge var. Bu beyaz bölgede bir hareket varsa, bu beyaz bölge sağa doğru kayıyorsa, örnek veriyorum. Burada demek ki bir hareket eden bir cisim olduğunu tespit ediyoruz. Bunu bu şekilde tespit ettiğimiz takdirde hemen müdahale ediyoruz. Şurada kulenin kapısının açık olduğunu görüyorsunuz, penceresinin. Burada demirden bir penceremiz mevcut. Pencerenin içerisindeki askerin siyahlığına kadar gözüküyor gördüğünüz gibi. Hani korunaklı da olsa, üzerine bir şey de geçirmiş olsa, bir şekilde kendisini kamufle etmeye de çalışsa her halükarda bu insanı tespit ediyor. Kesinlikle bizim burada hudut hattında özellikle en büyük desteğimiz Kobra araçları. Çünkü bu Kobra araçlarında dediğiniz gibi gündüz gibi çok net bir şekilde her şeyi görebiliyoruz. Bizim için geceyle gündüz bir şey değişmiyor. Elimizde bu cihazlar olduğu sürece geceyle gündüz arasında çok bir farklılık yok. Gece de aynı şekilde, gündüz de aynı şekilde görev yapıyoruz. Şimdi örnek vermek maksadıyla şuradan gündüz görüş sistemine geçelim. Şu anda gündüz görüş sisteminde ışıkların olduğu yerlere bakın net bir şekilde görebiliyoruz. Aracın farlarının vurduğu yerler. Dolayısıyla gece aynı bölgeye şimdi bu şekilde bakalım. Gündüz gibi arkasını, hemen köşede bulunan 9 numaralı hudut taşını, onun arkasındaki bütün tepeler bloğunu, şurada bulunan Sultan Top Tepe'yi. Dolayısıyla en ufak bir ısı kaynağı olduğu takdirde hemen bunu tespit edebiliyoruz. Daha çok arazide hayvanları çok görüyoruz. Ama boyutlarını, baktığımız mesafedeki boyutlarıyla bunları tespit edebiliyoruz. Bunlarda lazer mesafe ölçme cihazı da var. Dolayısıyla lazer mesafe ölçme cihazıyla mesafesini tahmin ederek onun insan mı, hayvan mı yoksa başka bir canlı mı olduğunu tespit etme imkanı kabiliyetimiz de var. Şurada görüyorsunuz çalılıklara kadar, çalılıkların yapraklarına kadar net bir şekilde, hatta rüzgarlı havalarda bu ağaçların dallarının hareketlerine kadar görebiliyorsunuz. Bu kadar net bir şekilde gözüküyor. Herhangi bir gerçek durum, işte bir çatışma esnasında merminin çarptığı canlıdan fışkıran kana kadar görebiliyorsunuz. Bu kadar net gösteriyor.
O anlamda gerçekten güzel bir cihaz. Ve dediğim gibi tekrar söylüyorum, bu hudut hattında özellikle iç güvenlik bölgelerinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en iyi araçlarından, en kullanışlı araçlarından bir tanesi. Şu anda termal kameramızda gözüken bölge Küçük Ağrı bölgesi. Buradan biraz daha sağa doğru gelelim. Birazdan göreceksiniz. Şurası da Büyük Ağrı bölgesi. Büyük Ağrı bölgesi ile Küçük Ağrı bölgesini her iki tarafında görebiliyoruz. Büyük Ağrı'nın yamaçlarını da aynı şekilde görebiliyoruz. Genel olarak arazimiz bu şekilde. Buradan aşağı doğru devam ettiğimiz zaman aşağıda da Iğdır'ın Aralık ilçesini görebiliyoruz. Geceleyin aracımızın gece görüş sistemini incelemiştik. Şu anda da gündüz görüş sistemindeyiz. Gündüz görüş sisteminde de şu anda ekranda görüldüğü şekilde aracımızı kontrol edebilmekteyiz. Aynı şekilde atış yapma imkan kabiliyeti ortada bulunan artıkıl vasıtasıyla nişan almak suretiyle yine aynı şekilde mesafeyi şuradan gördüğünüz üzere 50, 100, 150 mesafeyi artırmak suretiyle veya azaltmak suretiyle nişan alıp atış yapmamızı sağlar. Gündüz görüş sisteminde aynı zamanda yakınlaştırma özelliği de bulunmakta. Gördüğünüz gibi aracın yakınlaştırma özelliği ile aracın uzağında bulunan, belli bir mesafede bulunan herhangi bir görüntüyü de daha da yaklaştırarak değerlendirebilmekteyiz. Tekrar uzaklaştırarak aracın gene gündüz görüş sistemini incelemeye devam edelim. Aracın gündüz görüş sisteminde gene gece görüş sisteminde olduğu şekilde bütün her şey gece görüş sisteminde olduğu şekildedir. Aracın gene buradaki joystick vasıtasıyla hareketlerini sağa, sola, yukarı veya aşağıya kontrolü bu şekilde sağlanmaktadır. Yaklaşık bize şu anda 700 metre mesafedeki Bayraktepe Emniyet mevzimizi şu anda zoomluyoruz. Buradaki personeli net bir şekilde görebiliyoruz. Yukarıda nöbet tutan, gözetleme yapan personel gördüğünüz gibi çok net bir şekilde gözükebiliyor. Dolayısıyla herhangi bir tehlike anında da bu şekilde görüntüye yaklaştırarak değerlendirme imkanımız olmaktadır. Atış sistemini kullanmak maksadıyla öncelikli olarak aracın atış sistemlerini hazır hale getiriyoruz. Aracın atış sistemlerini hazır hale getirdikten sonra araç komutanının bize müsaade etmesi gerekmektedir. Araç komutanı bize müsaade etmediği takdirde az önce göstermiş olduğumuz şarteli kaldırmadığı sürece aracın kulecisi kendisi kendi isteğiyle atış yapması mümkün değildir. Araç komutanı kendi önünde bulunan video cihazından Nişancının nereye nişan aldığını görecek. Emniyetli olup olmadığını değerlendirecek. Mütakiben nişancıya izin vermek suretiyle nişancı izin verildikten sonra silahın kurmasını da buradan yapmaktadır. Silahın kurmasını şu gördüğünüz düğmeyi yukarı kaldırmak suretiyle silahın kurmasını yapar. Kurma yapıldıktan sonra silah atışa hazır hale gelir. Atışa hazır hale geldiği zaman nişancı joystick'i kavradıktan sonra şurada tetik koruma mandalı vardır. Tetik koruma mandalını yukarı kaldırmak suretiyle tetiğe basarak atışını yapabilir. Burada gece görüş sisteminde gene gündüz de kullanabiliriz. Özellikle sisli havalarda gece görüş sistemiyle, termal kamera ünitesiyle aracın hareket etmesi çok daha uygun bir hareket tarzıdır. Sisli havalarda da termal görüş sistemi gündüz görüş sistemine göre çok daha etkilidir. Dolayısıyla şimdi aracın gece görüş sisteminde gündüz nasıl gözüktüğünü görelim. Termal görüş sistemi gündüz kullanıldığında gene ısıya duyarlı olduğu için her ne kadar güneş olsa da siyah modunda kullandığımız takdirde özellikle bu ayrım çok daha net bir şekilde yapılabilmektedir.